Aydın Haberlerine hoş geldiniz. Ben Tuğba. Haftanın özetiyle karşınızdayız. Aydın'da bu hafta Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yılı dolayısıyla kutlama töreni ve kortej yürüyüşleri gerçekleştirildi.
Yürüyoruz arkadaşlar, içimde bir telaş var. Bu kutlu gün bizim, zafer düğün bizim.
Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun.
Merkez Bankası'nın enflasyon tahminini güncellemesi sonrası emekli aylığına zam için yeni oran verildi. Buna göre en düşük 7500 olan emekli aylığının 10.000'in üzerine çıkacağı tahmin ediliyor. Aydın'da yaşayan emeklilere 10.000 lira yeterli mi diye sorduk.
Yetersiz. En az asgari ücret olmalı. Yeni uygulanacak asgari ücret olmalı.
Vallahi geçim zor. Olmuyor. Geçinemiyoruz biz. Ne kadar verse kabul ederiz. Çünkü bayağı versin yani. 15 olsun bari ya. Çok iyi olur. 15'e de razıyız. Yok, o da yok. 7,5 ya. 7,5'a bir şey mi var?
Sokağa bu hafta Aydın'ı AK Partili bir başkan mı yoksa CHP'li bir başkan mı yönetmeli diye sorduk.
CHP'li bir başkan yönetmeli. AK Parti nedir? Canımızı çıkarttı. Görüyorsun, pahalılıktan mahvolduk. Yani çoluğumuz çocuğumuz bir şey almak istiyoruz, alamıyoruz.
Ben diyen çocuğum ne AK Partisi değil, canımızı yaktı yakacağı kadar zaten. O olmasın da bak kim olursa olsun. AKP gelmesin, kim gelirse gelsin.
Efeler Belediye Meclisi'nin Kasım ayı ilk oturumuna asansör tartışması damga vurdu. Toplantıda asansör kazasında hayatını kaybeden Zeren Ertaş hakkında CHP'li meclis üyesi tarafından yöneltilen Efeler Belediyesi'nin ihmali var mı sorusunun ardından meclis gerildi.
Bir Adanalı, bir Adanalı. Bak lafa bak. Adanalı firma değil, bir firma dersin. Adanalı ne demek yani? Sen ki Yunanistan'da mı Adana yani? Ne demek istiyorsun ya? Nasıl bir laf ediyorsun sen ya?
Başkanım, kötü bir şey söylemiyorum.
ADÜ Rektörü Bülent Kent, kamuoyunda bıçak parası ya da ameliyat parası olarak da bilinen ve alınan sağlık hizmetinin bir gereği olarak kabul edilen ancak yasal dayanağı bulunmayan ödemeler hakkında gelen soruya yanıt verdi. Rektör Kent, ADÜ Uygulama ve Araştırma Hastanesi'nde bu durumu yaşayan hastaların dilekçeyle şikayette bulunmaları gerektiğini söyledi.
Aydın'da bıçak parası daha fazla. Mesela Ankara'da birçok açıdan gündemden düşmüş bu bıçak parası. Şimdi vatandaş bıçak parasını veriyor, sonra bana mesaj atıyor. Hocam sizin şu bölümündeki doktor benden şu kadar para aldı. Tamam diyorum, bana yazılı şikayet dilekçesi ver. Hocam benim tedavim devam ediyor, ben dilekçe veremem. Ben bunu nasıl çözerim?
Aydın'da bu hafta gündemin öne çıkan başlıkları bu şekildeydi. Bir sonraki gündem özetimizde görüşmek dileğiyle. Aydın haberlerini takip edin, haberiniz olsun.